Ben Semih ve bugün sizlerle birlikte Of Guards and Thieves oyn- Of Guards and Thieves. Of Guards and Thieves oynuyoruz ve zombi, zom, zombi. Zombi modunu oynuyoruz. İki kişiye karşı tek büyük ihtimal kaybedeceğim ama <laughs> zombi. Yanımda Ahmet oynuyordan Ahmet var yine kardeşim.
Zambi.
Yeah.
Zambi.
Ee, hadi başlatıyorum.
Bu arada ben ping alıyorum.
<laughs> Aynen Enes acayip ping alıyor. Şimdi Ahmet beni Ahmet
O kocaman bir. O az bir, bir tane zombi var yine.
Big Brain. Aa, niye F P S düştü?
O abi.
Ben niye ping aldığımı anladım lan.
Niye? Zam.
Oğlum oyunu bin dört yüz kırka dokuz yüzde oynuyorum ve grafikler fantastikte.
Bende de öyle. Ha, hmm, o yüzden F P S atam.
Lambaları söndür keke.
Nerede? Nerede lan? Beyin nerede? Gençler, beynin nerede olduğunu ben bile bilmiyorum. Şimdi geliyor piçler ya. Heh, heh, gör, gör, görmedim sanki.
Ha, gördüm ya, kaç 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 kaç.
Dur dur geliyorum, bekle bekle. Az işim var. Kanki. İçeri girin zaten piçler.
<laughs> Ben kaçtım kaçtım.
Ben de buradan vuramıyorum sanki. Ama vuramıyormuşum. <laughs> İyi lan, gidin amına koyayım.
Karanlık bizim işimiz. Beyin vardı burada ya. Beyin nerede? Beyincik. Aa beyin dedim. Bizim yerimizi öğren. Kaç kaç kaç.
<laughs> O ünlü yerdeydin, gördüm zaten gölgeni. İki saat sonra. Bu oyun beş dakikalık değil miydi ya? <laughs> Falan.
<laughs>
Anasını satayım.
Buldum lan.
Neredesiniz lan? Ben de buldum kanka.
Vay oç.
<laughs> Enes'in tepki. Buldum lan. Tak tak tak. Vay oç. Ta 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 öldün çık aynen.
Öldün çık. Ben lambaları söndür söndürmekle meşgulüm.
Söldürüyorsun.
Öldün mü? Kim öldü?
Enes'i öldürdüm. Oğlum bir kişiyim ya.
O, o zaman Enes doyuyor mu bir daha?
Doyuyor doyuyor. <laughs> Afiyet olsun.
<laughs>
<laughs> Gir gir. Kimse yok, merak etme. Ah, öldürdü lan. Double damage açmıştım değil mi? Hayır! Gözlerimin önünde gidiyor. Beyin gidiyor.
Hani beyin nerede?
Hayır, beyni yiyor. Yeme beyni.
Senin beynin mi?
Benim beynim. Ben beyinsizim falan. Hayır lan, iki kişi yiyorlar. Lan tam doğdum. Bitecekti mi oyun?
E'ye basılı tutacaksın.
Aa, geldim lan.
Çökün lan oradan. Lan biri buraya gelmiş. Lan mermi bit.
Aa, beyni yiyince bitiyor mu?
Evet, kazandınız. Ya ben tek mi zombiyim şimdi?
Bu şimdi ben tek olayım.
Bana yeri...
Şimdi ben tek zombi olayım abi. Ben.
Hayır abi, oyun otomatik beni tek zombi yapacak şimdi. O değil de gençler şey istiyorum. Yani bana yeri söyleyin çünkü ben bir kişiyim. Yani adaletsiz.
Aa, iki kişisin.
İki kişisiniz siz. Siz, aa ben de iki kişiyim.
İki kişisin.
Ha, ben adamı tanımıyorum ama.
Aynen.
Bana yine de yeri söyleyin. <laughs> Zaten kaybettim.
Aa, beyin var bak burada. Enes beyni koruyacağız ha bak burayı.
Nerede abi?
Gel bak burayı koruyacağız.
Beyin nerede abi?
Bak şu kırmızı çevreli.
Tamam.
Ha tamam, sağ ol kanka.
Tamam.
Tak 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 tak.
Gel!
Gebereceksin kanki.
Kaçamadım. O değil de bağırdığım için özür diliyorum sayın seyirciler.
Birisini görmedim sanmasın.
Ah!
Ama ben affetmem.
Öldüm. Öldün, çık. Deren, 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 deren.
Oha, burası çok karanlık, korktum.
Burada adam var değil mi? Şerefsizin çocuğu. Görmedim sanki. Görmedim sanki.
Lan pit!
Gözünün önünde yiyeceğim şimdi.
Çabuk!
Abi yalnız o değil de.
Yiyor, beyni yiyor. <laughs>
<laughs> Beni yemiyorum, yalan söylüyor.
Hayır, beyni yiyor. <laughs> O değil de fener efektlerini çok güzel yapmışlar.
Bir şey geliyor. <laughs> Ya. Of ya. Ben hala ben o adam hiç yardımcı olmuyor.
O bak burada burada burada.
Ha o değil de spawn kill yapmayın ha. Banlarım. Siz bile olsanız banlarım.
Oha.
<laughs> Yani başlangıç başlangıç bölgesine gidip adam şey yapanı banlıyorum.
Hack var adamda.
Öldürdün mü? Ölmüş. <laughs>
Adam çıktı oyundan ya. Saylanmaz bu.
Aa. Beyne baksana bir beyne. Bir de otlara sık iki üç tane. Aa.
<laughs>
Gözükmüyordu lan herif.
Tabii oğlum, karanlık bizim işimiz çünkü.
E, bir biriz aga, bir bir.
Tamam. Tamam.
Kaçta bitiyor acaba?
Bir kaçta falan bitmiyor. Bir iki oyunda bitiyor.
Siz ben tek olayım şimdi aga.
Sen...
Dur dur ben bir oyundan...
Yine zombi mi yoksa şey mi, hırkızlık mı? Lan?
Hırkızlık hırkızlık olsun.
Hayır ben oyundan çıkıyorum, bir ayarlarını değiştireceğim abi.
Ben de mi değiştirsem? V I P A diye biri girdi.
Aa, birisi girdi. Bir aa.
V I P A.
Bir dakika ben bir su içip geleyim.
Tamam. O zaman ben de şurada bir videoyu durdum. Ben Semih ve yeniden başlıyoruz.
Oha, bu nasıl rap lan?
Biz zombi miyiz abi yine?
Hani siz ikiniz zombisiniz, biz ikimiz polis.
Biz beyin avcılarıyız.
Beynin yerini söyleyeyim mi?
Şöyle aga.
Dorm A'da.
Orası neresi lan?
Bizim mekana yakın bir yer.
Lan bir şey var burada.
O değil de bu map abi on altı kişilik on altıya oynanır. Çok büyük.
Ha, on iki lan.
on iki, on altı, on altı.
Ha.
Biz iki iki oynuyoruz.
<laughs> Doğru. Alsın. Merhaba guys.
Oha. Buradalar, buradalar. Işık, Allah Allah Allah.
Gel lan.
Allah yardım yardım yardım.
Neredesin? Bak oraya gitti. Gelme, iki kişiler. Ya biri bana uzaktan vuruyor. Enes pingine sokayım. Enes uzaktan vuruyor bana. Enes git ya. <laughs> Enes.
Double damage'i mi kapattın lan?
Hayır hayır hayır.
Kapamadım. Abi Enes bana iki metre ileriden vuruyorsun.
Öldüm ya.
Saylanmaz ya.
Hack var.
Hack var Enes'te. Adam ping, o kadar ping alıyor ki. Geliyorum lan. Enes. Burada mısın lan Enes hala?
Neredesiniz lo? Aha.
Oha!
Şimdi bakın size ne yapacağım.
<laughs> Semih ya of, ben Semih zannettim seni. Guest'miş.
Ben Semih zannettim seni. Beni mi Semih zannettin?
Işık söndü değil mi? Korktunuz mu aga?
Yo. Ben sadece karanlıktan korkarım. Aha.
Allah.
Aha.
Sıkarım beyinciğinize. Lan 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 lan. Oha.
Kapıya sıkıştı.
Oha, oraya girmek çok büyük hata yaptım. Kaç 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 kaç.
Kovalarım Terminator gibi.
Sakın sakın sakın.
Tamam tamam kovalamıyorum. Ama adam kovalıyor, öldü. Mal, niye kovalıyorsun? Ya yalnız bıraktı beni ya.
Aga bir mermi sıksan ölüyorum ben.
Tamam bir mermi sıkayım da bari yeniden doğ.
Oha o da bir mermi. Oha be, baksana ben kıpkırmızıyım bak.
Bakayım. Gel.
Allah hayır, kovalama beni.
Kovalayayım. <laughs> Abi sıkayım en azından yeniden doğarsın. Siz çabuk doğuyorsunuz.
Hayır sen gel. Yanıma gel.
Geleyim mi? Aa bir şey geliyor.
Gel gel.
Kaçma lan. Sana sıkacağım oğlum. Sen gireceğim buraya.
<laughs> Sen dışarı çıksana bir.
Sen dışarı çık. Ay içeri gel. <laughs> Sen dışarıdasın. Ya buna korum ya.
<laughs> Olamaz.
Yarım saattir açık açıp açıp kapıyı beni strese sokuyor. Ay.
Abi siz gelin.
<laughs> Sonra beyin boşta kalsın, birinizi alsın beyni. Götürsün.
<laughs> Oha ar arda arda beş kere zil çaldı lan. Dur dur, zile tecavüz ediyorlar.
Ya bırak abi, çalar çalar gider ya. Ben öyle yapıyorum artık. Video çektiğim zamanlarda.
Aa, ışık söndü. Neredesin lan? Pezevenk. Aha. Adamı öldürdü. Gelme lan. Kapının önünde bekliyorsun, görüyorum. O kadar ışık var yani. Ne oldu, yemiyor değil mi?
Geldim.
Al. <laughs> Ödüm koptu, geldim dedin. Ah! Enes çok görünmez bir insansın.
Oha üç iki olmuş skorum.
Lan salak bu, bu salak çok çabuk ölüyor ya. Ben kaça kaç? dörde beş ulan. Ulan adam yiyor. Aa,
Beyni mi yiyor? Çabuk ye, çabuk ye.
koş Semih. Koş. Niye koşma yok bu oyunda? Gel. Ulan sen nereden çıktın?
Lan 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 hayır hayır hayır.
Amına koruz.
Piçler. <laughs>
Gel. Gir gir içeri gir.
Bekle bekle, aynı anda dalalım.
Lan nasıl sıktı? Hack var bunda.
Aynı anda dalalım, aynı anda.
Susun lan.
Ya oğlum ne yapıyorsun?
İkinizi de alırım lan böyle.
Semih, Semih hack açmış beyler. İnanmayın.
İkinizi de alırım. Lan ne ki? Gör, iki seyirciler izliyor şu an ne yaptığımı. Hack diyor.
Hack, hack olduğunu izliyorlar.
Hack olduğumu izleyemezler. Hack ol hack olsam izletmem.
Hacker sen.
Adam mısınız lan siz?
Gel buraya. Adam değiliz oğlum, zombiyiz.
Kim adam?
Aa bitti. Aa iki bir olamaz.
Bam! Böyle yeneriz. Böyle yeneriz.
Olamaz.
Böyle yeneriz.
Hayır abi, biz bunları yeneriz ya.
Böyle yeneriz.
Ahmet yeneriz biz bunları abi, ne
Böyle yeneriz.
Abi
yapıyorsun?
Ve yanım yanımdaki yanım yanımdaki noob olabilir ama ben birazcık biliyorum.
yeneceğiz. Aa biz beyni koruyacağız. Şimdi bittiniz.
Ha Hidiz.
Yanımdaki noob olabilir, bu da size koyabilir.
Oha. üçe üç. üçe üç. Sanırım yenersiniz.
Beyin nerede?
Beyin nerede?
Beyin nerede ya?
Beyin nokta D L L.
Beyin nerede ya?
İçeri gir abi. Oha üç kişiyiz. Oha üç üç olduk abi. Çok gelen oldu.
Abi beyni yiyor. <laughs>
<laughs>
Lan beyin nerede?
Oğlum adamlar beyni yiyor, kırpacak lan.
Beyin nerede oğlum?
Yenersiniz oğlum, yenersiniz ya. Ya oğlum yenersiniz lan, yenersiniz.
Oğlum beyin nerede?
<laughs>
Ya Semih amına koyayım ya pezevenk.
<laughs> Beyin nerede lan?
Abi çok güzel kaybettin. Oğlum kaybettiniz ne beyni.
Beyin beyin nokta D L L bulunamıyor.
Abi <laughs> çok güzel kaybettiniz ya. Ben yalnız sizi yanıma alayım mı?
Aa dört kişi olduk lan.
Alayım mı sizi yanıma?
Yanımıza al aga.
Yanım.
Beraber olalım. At onları karşıya.
Kime atayım? Hidiz'e atayım.
Aynen onun ismi Nescafe. O reklam yapıyor. Para mı alıyor acaba reklam yaptı?
Belki de alıyordur. Başlatıyorum.
Başlat.
Mansion. Ha bu yeni map mi? Yok, eskisi lan. Genç gençler.
Adamlar bana ping alıyor diye. Sikerim pingini.
Ben gençler bak.
Beyincik nerede?
Benim takımımdasınız. Kaybettiniz iki seferden ama bu konferans odası, gelin benimle.
Bu taraf.
Burası oğlum işte.
Tamam işte konferans odası.
Ay bak makro ile ateş edeceğim bakalım nasıl olacak.
Lan buranın ışığı yanmıyor mu? Buranın ışığı niye bu kadar az?
Oh yeah.
Yalnız sizi nasıl yendim ya? <laughs>
Aa beyin burada.
Lan gerizekalı yeni keşfetti benim burada olduğunu. Ay Enes, ay
Beyni biz yiyebiliyor muyuz? Biz yiyelim.
Ahmet. <laughs> Aynen onlara yedireceğimize biz yiyelim. Valla ben ka- kapıda bekliyor.
Aynen.
Beklemeyeyim ya ben çok...
Abi ışığı açsanıza.
Yok ışık açık zaten, bu kadar bunun ışığı. Enes. Lan oğlum etrafımda...
Tak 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 tak.
Geldi mi? Beyni yediler falan.
Adam buraya kaçtı.
Oğlum şuranın ışığını yakın ya.
Nescafe'yi sıktım.
Helal olsun. İyi oynuyorsunuz. <laughs> Nescafe. Nı nı nı. Koruyun lan.
Her yeri tutuyoruz şu anda var ya.
Aynen. Şu hol yanmıyor mu?
Abi ben şu anda onların bölgesindeyim ha.
Yanmıyor.
Yalnız Semih şu ışık efektine baksana abi.
Aynen abi.
Çok gerçekçi abi.
Abi adamlar gölgelemeye ve ışığa o kadar önem vermişler ki yani hiçbir oyunda yok.
Aynen abi aynen aynen.
Hatta şeye bir eşyaya tutuyorsun gölgesi bile şey yani üç boyutlu.
Aynen abi ya. Çok önem vermişler.
Aynen. Minik bir oyun ama yani harbiden bir, bir minik oyuna göre bayağı güzel yapmışlar.
Sağlam yapmışlar abi.
Neredesiniz? Fazla uzaklaşmayın lan konferans odasından. Bura konferans yapıyoruz. <laughs> Pasta. Pastanın olduğu yer şurası.
Abi spawnlarını basalım mı?
Hayır abi spam kill yok, sizi bile banlarım.
Ay. Adam adam adam.
Adam değilim oğlum. Adam değil oğlum o.
Adam mısın lan sen?
O zaman. Zombi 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 zombi. Burada doyuyorlar ha. Dikkat et.
Burada doyuyorlarsa afiyet olsun.
<laughs>
Aa, adam çıktı lan. Nescafe.
Aa çıkmamış. Aa çıkmış.
Aa iki kişi kaldı lan zombiler. Biz aldık.
Kaçıyorlar.
Abi spam kill yok. Gelin şuraya.
Ay, gördüm zombiyi gördüm.
Ay biri geldi. Aa öldüm. <laughs> Oğlum adam bir kişi kaldı. Spam kill yapmayın. Lan oğlum buraya gelsenize.
Abi hepsine sıkıyorum ben.
Abi spam kill yapınca ne zevki kalıyor? Gelin şuraya.
Zombilerin canı cehenneme.
Abi spawn kill mi yapıyor?
Abi adamların doğduğu yerlere çok yakınsınız şu an. Gelin şurada koruyun işte, savaşalım, daha eğlenceli. Allah Allah. Level kasmayı düşünmüyorsunuz herhalde.
Semih şuna bak.
Bu oyunda level kasmayı düşünmüyorsunuz. Abi yapıyor adamlar. Bak şuna. Bak bak sandalyenin ayaklarına kadar gözüküyor. Bak görüyor musun?
Aynen ya. Çok güzel. Abi çok iyi ya.
Sandalyenin ayağını görmüyoruz ama adamlar yapmış yani.
Adam bizi öldürmekte diretli çıkmadı hala. Video kaç dakika oldu abi?
Bilmiyorum ki. Ama roundlar zaten beşer dakika, on dakika, bir dakika konuşmamız var. İşte on bir dakika olmuştur. Diğer video yani on bir dakika, bu da on bir dakika falan olur.
Aa! Enes! Beyni yiyecekler. Enes.
He.
Sırf buraya gel diye yaptım.
Gördüm zombiyi.
Oğlum <laughs> ateş etme yanımda, heyecana kapılıyorum ben. Bakıyorum ne oluyor lan? Hmm.
Oha oha, beş kişi birden geliyor.
Aa!
Bir kişi lan. Öldürdüm. Kay abi sk- o skorum çok güzel.
Oğlum level kasacak adam utanmaz. Oğlum bir kişi lan. Düşman takımı. İnsaf.
Semih senin gölgen gözüküyor mu abi, gel bakayım.
Ha? Oo, o duvara baksana.
Oha!
Oha!
Ne oldu abi?
Gel gel, bunu görmen lazım. Konferans odasına gel. Konferans odasına gel çabuk.
Bana yap.
Bak ama o duvardan gözükmüyor ki. Sen geç buraya.
Neredesin?
Bak bak konferans odasına gel. Lan <laughs> Enes geçemiyor.
Oha.
<laughs> Sıkışıyor.
Ne oldu?
<laughs> Ya.
Bak bak Enes bir gir. Dur dur bak. İzle.
Oha abi harbi önem vermişler ya.
Gölgeye bak. Adamın gölgesine bak ya. Bir de
Abi süper ya. Abi cidden var ya çok pis önem vermişler.
adam hiçbir oyunda bak. Hiçbir oyunda bu kadar gö- Abi hiçbir oyunda bu kadar önem verilmemiştir yani.
Bir de yaklaşınca büyüyor baksana.
Abi hiçbir oyunda ben bu kadar gölge önem veren bir oyun görmedim.
Gölge.
Oyun gölgeler üzerine kurulmuş bence.
Aynen ha. Aa bir şey mi giriyor? Bir şey giriyor!
Aa bitti.
<laughs>
<laughs> Sonu yalnız. Bir şey giriyor.
Aa dört bir yeniyoruz.
Aa bitti.
Bir şey geliyor.
Yeniyoruz.
<laughs>
Kaçta bitiyor abi bu?
dört bir yeniyor musunuz? dört bir yeniyor musunuz? O üç skoru ben yaptım.
Abi kaçta bitiyor bu?
Bir o- onda. Galiba. <laughs> Bilmiyorum lan, attım.
Onda mı?
Bitmiyor galiba. Siz, sen ne zaman istersen.
<laughs> Efendim Ege.
Yalnız Ahmet, o, o dört bir diyorsun da o- onun üç skorunu ben yaptım. Hani söyleyeyim.
Hadi Semih server.
Hayır ben yaptım.
Siz bir yaptınız. Ne oluyor lan?
Aa zombiyiz biz.
Zombiyiz. Hadi gidelim.
Hadi beyinciyi emelim.
Lan zombi şey server kursan oğlum.
Ha?
Hadi beyinciyi emelim.
O değil de yakında Secret Server açabiliriz.
Secret mi?
Ha.
Ben Secret'ı çok iyi biliyorum abi ya.
Oğlum ben niye Spectator'dayım ya?
Ben Secret hayranlarından biriyim.
Aa oyun şey dışarıda. Sıçtık, çok açık yer.
Abi ışıkları söndürün ki bizi tam şey yapmasınlar.
Kaç!
Lan nasıl vurdu?
Lan duvar içinden vuruluyor. Yani duvar içinden dedim, mavi duvar içinden.
Bu arada oyunun eğimi çok güzel abi. Çok tatlı. C S'deki gibi.
Abi şu an adamlar bizden intikam alıyor, görüyorsun değil mi?
Aynen aynen o adamlar değil mi?
Evet. <laughs> İntikam. Hiç acımıyorlar.
Sen yem ol.
Ben mi? O
Of o yine vurdular lan. Harbi intikam alıyorlar ha. İntikam. Geliyorum demez.
metro.
Reklam. Sansür.
Adam rastgele sıkıyor.
Semih sendeyim abi, ne yapıyorsun?
Ben adamın...
Evet Semih sendeyiz. Ne yapıyorsunuz?
Ha, dikkat çekti, dikkat dağıldı.
Lan nasıl vuruyor bu psikopat Nescafe?
Çimenin için... Öldü.
Abi beyinciyi almamız lazım ya.
Abi ben olsam böyle olmazdı.
Abi sen olsaydın dört kişi olurduk, şey yapardık. Şey yap, direkt saldırı yapardık. Abi direkt saldıracağız, tamam. Lan çıksana.
Lan çık.
Çok güzel lan. Kırmızı kırmızı.
Hmm.
Abi ben ormandan dolaşacağım abi. Sakın sesini çıkarmayın, duymasınlar. Al işte duydular ya.
Dikkat.
Aa Kutsal Semih gel. Hadi kanki gel.
Fuck.
Hayır. Hadi üç hepimiz girelim mi? Gelin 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 gelin.
üç.
Hepiniz gelin. Kutsal gel kanki.
Kutsal.
Enes neredesin?
Enes yok oğlum.
Aa Enes yok mu?
Öldü lan o. Nereye gidiyoruz?
Gel ormandan gel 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 gel.
Ne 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 buradan. Ne ne. Gir.
Lan ç-
Ne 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 ne.
sakın ses çıkarma. Gel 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 gel. Şaka maka hiç haberleri yok ha.
Nere? Şaka maka motherfucker.
Allah. Gel ağaçlar çimenin içine gir gel.